Adaylarında da yaşanıyor. Bunun önüne geçmek için Samsun'da anne adaylarına yönelik aşı kampanyası düzenlendi.
Koronavirüs son dönemde hamilelerde ağır seyrediyor. Aşı yaptırmayan risk altındaki anne adayları da hayatını kaybediyor. Bu durumun önüne geçmek için Samsun İl Sağlık Müdürlüğü hamilelere yönelik aşı kampanyası düzenledi.
Bilim adamlarımız, bilim insanlarımız, kadın doğumcularımız, e, enfeksiyon uzmanlarımız gebelik döneminde aşı yapmanın hem anneye hem de bebeğe antikoruyla geçerek koruduğunu söylüyor. Biz de burada gebelerimize tekrardan çağrıda bulunuyoruz.
Aşıyla bebeğini de kendini de koru sloganıyla anne ve anne adayları aşıya davet edildi.
Ben iki doz aşımı da oldum. E, süreç benim için çok kolay geçti. Hiçbir yan etkisini yaşamadım.
Belirlenen aşı noktalarında ayrıca gebeler ve anne adaylarına aşılama süreciyle ilgili bilgiler veriliyor. Merak edilenler uzman sağlık çalışanları tarafından tek tek cevaplanıyor.
Anne adayları gebeliğin her döneminde aşılanabiliyor.
Kendimi daha güvende hissediyorum. Aşıdaki önceliğim önce kendi sağlığım, sonra bebeğimin sağlığı. Kesinlikle benim gibi bütün anne adayları da bebeklerinin sağlıklarını düşünüyorsa bunu yaptırmalılar.
Samsun Türk Kızılay ekipleri de aşı olan gebelere doğum ihtiyaçlarını içeren hediye paketleri verdi.
Sen de aşı kardeşliğine katıl.